Evet arkadaşlar merhaba. Sonunda istediğiniz oldu. Her zaman diyordunuz ki ya abi işte şu adam çok iyi oynuyor. Bir kere de düşük elo'dan çıkmanın işte hatalarımızı göster falan filan. Daha düşüğü yok. Arkadaş Demir kendisi. Kendisinin 19.040 lose'u var Yiğit Emre'nin. Yiğit Emre'ye buradan selamlar gönderiyorum. Kusura bakmasın, büyük ihtimal haberi bile yok bu analizin olduğundan. Şimdi Lee Sin orman oynuyor. Bakalım Kanyon analizinden sonra Kanyon'dan Yiğit Emre'ye döndük. Bakalım nasıl bir analiz olacak. Yiğit Emre neleri yanlış yapıyor? Onlara bakacağız. Bakalım neler olacak maçta. Bakın bir invade <laughs> geliyor. Bir invade, bakalım bu invade'de neler olacak. Evet izliyoruz. Aha. Bu arada invade gidiyorlar ama Lee Sin W vermiş. Q açmamış. Yiğit Emre. Yiğit Emre. Aa öldü. <laughs> Zed'in attığı flash'e bak. <laughs> Ay ay. Daha başlamadan bir komedi kahkaha tufanı başladı. Güzel bakalım. Bak Kanyon ne yapmıştı? Buraya kayıtlamıştı. Yiğit Emre ne yapıyor? Bakın Yiğit Emre ne yapıyor? Bir bakalım. Blue'yu kestikten sonra. Şöyle yavaşlatılmış izleyin. Daha çok anlarsınız. Bakın. Ne yapmıştı? Direkt Gromp'a doğru kayıtlamıştı. Bak bir ileri bir geri. Bak. Gördünüz mü? Kaybetti zaten 4-5 saniye. Yiğit Emre bakalım ne yapıyor? Girdi kurtlara. Q açmadı. E açtı. <laughs> Q açmadı, E açtı bakalım. Evet, Yiğit Emre hiçbir şekilde kayıtlamıyor. Kayıtlamadan kesti. Kanyon ne yapmıştı? Ta şuralarda falan kesmişti. Evet, oradan Red'e gidiliyor. Red'i alacak Yiğit Emre. Ölecek mi lan? Yok, ölmedi. Tamam. Bu arada bakın ne kadar az canlı dönüyor ormanı, farkında mısınız? Yani aslında düşük elo'da bu yüzden karşı ormana baskın çok fazla atılıyor. Bakın ormanı dönüyor. Yani atıyorum yüksek elo'da orman dönerken insanların hiç bu kadar canından az olduğunu göremezsiniz. Bir sürü şey yanlış. İşte ormanı kayıtlamıyor, oto atak misliyor. Bir sürü olay bakın. Şu an tamamen boş geziyor. Bu kadar canla gidiyor karşı ormana falan. Şu an Warwick'in şuralardan çıktığını düşünsenize. Hayal edin. Direkt öldü. Şu an ne yapıyor? Bakın Scuttle'ı bekliyor. Mesela bunlar komik şeyler. Bakalım Scuttle'ı kestikten sonra ne yapacak? Şu an Warwick'in şuradan falan geldiğini hayal etsenize. Bu Lee Sin ne yapacak? Direkt öldü bakın. Hala Q açmadı bu arada. Hala Q açmadı ve dipnot arkadaşlar. Bu çok büyük bir hata işte. Normalde 3 camp aldı. 3 camp'e 3 level olabilir. Ama önce Gromp'u falan alması lazım. Ama gitti Wolf'leri aldığı için 2 buff'ını almasına rağmen 2 level kaldı. Bu da büyük bir sıkıntı. Bakın smite attı buna da. 3. seviye oldu. Ortak bakın Q attı mesela. Ne kadar gereksiz bir Q. O Q ne? Arkadaşlar neden gereksiz dedim? Çünkü o Q'yu attığı zaman rakip takım Lee Sin'in yerini öğrenmiş oldu. Lee Sin'in yerini bilmiyorken Lee Sin aa ben buradayım merhaba dedi ve geri gidiyor şu an. Bakalım jungle camp'leri duruyor. Ne yapacak şimdi?
Ne yapıyor lan? Niye almadı kuşları? Ha, bot lane'e gidiyor. <laughs> Double scuttle yapıyor. Yiğit Emre'ye bak. Karşı jungle geliyor. Niye bir canlı şeye smite attı? Aha. Oy. Yalnız bir şey diyeyim mi? Düşük elo olduğu nicklerden bile belli oluyor ya. Lan oğlum Yasuo buna vur. Bak nicklere bak, nicklere bak bak. Od. Bir koydum. Hamilisin anlamadım. Cemikas, Mr. Devil Eyes, Parazit YL, Yiğit Emre, Easy Gamer Poromodi, Mustafa İsmail. Burada nickler, <laughs> burada nickler, bu eloda nickler arkadaşlar. İsim soy isimli oluyor herhalde. Burada Lee Sin öldü. İlk ölüşünü gerçekleşti. Bu arada dakika 5, daha 3. seviye. Bakın üstünde ne kadar beklediğine bakın. Şu an 30 kere üstten çıkmıştı yüksek elodaki oyuncular. Dakika 5, daha 3. seviye. Emin olun şu an, yani şu an şöyle düşünün. Şu Warwick bile, yani kendi elosundaki bir Warwick'ten bile seviye farkı yedi. Lee Sin'de bakın. Jungle Camp yine dönmüyor. Yine gank atıyor. Jungle Camp dönmek asla yok. Sadece gank atıyoruz. Bakın o ganklerine Kayle'a gank atıyor. Mesela Kanyon analizini ne yapmıştık? Aatrox'a gank atmıyordu. Neden? Şimdi bana bir senaryo yazın arkadaşlar. Lee Sin'in ready olmadan Kayle'la beraber, yani 5. seviye Kayle'la beraber Volibear'ı kestikleri bir senaryo. Böyle bir senaryo yok. Ne olursa olsun. Volibear her türlü oradan kaçar. Burada boşu boşuna kendi yerini belli ettiğine bakın Warwick nerede? 5. seviye bir Warwick Lee Sin'in nerede olduğunu biliyor ve Lee Sin'i sıkıştırmak için geliyor. Lee Sin'i kovaladılar hemen. Kayle'a bak. Ne yapıyor oğlum Warwick burada? Şu an Kayle jungle'ına küfür ediyor bu arada. %100 eminim. Ama jungle'ın hiçbir suçu yok. Hatta ormancısı burada olsa ormancısı da ölecekti. Şu an Kayle acayip büyük bir hata yaptı. Lee Sin az önceki almadığı golemlerine geldi. Golemlerini alıyor. Şu an Warwick'in karşı jungle'a girmesi lazım mesela. Bakın Lee Sin'in pasifini bile doğru kullanmıyor. Pasifinin iki tane auto atak atma, atak speed veriyor ya. W fullüyor bu arada, Q fullemiyor. Bakın kuşları almadı. Nereye gidiyor? O neydi lan? Ho! Bu <laughs> Ward totem yaptı.
Bakın ikinci blue çıkmış, daha dördüncü seviye Lee Sin. <laughs> Ulan ya. Hiç güleceğim yoktu. Bakın yine yarı canından daha az canı var. Bir yerlere gitmeye çalışıyor. Bakın Warwick yakaladı ve ölecek. Warwick de kötü. Bakın gördünüz mü? Bakın bot lane'i push yemiş burada. Canı azken oraya gitti ve boşu boşuna tamamen oyun bilgisinden öldü. Tamamen. Böyle bir şey yok. Evet. Yiğit Emre yine doğdu. Hemen üst koridor tarafına gidiyor. Şu an bu arada şöyle düşünün. Warwick şu an bu ejderden sonra hem Gromp'u hem kurtları alacak. Ben Elive'la çalışırken en büyük söylediği şey ormancı ile alakalı arkadaşlar. Alt koridora gank atacaksanız alt koridor tarafındaki ormanınızı keseceksiniz veya üst koridoru keseceksiniz. Ondan sonra gank atacaksınız. Çünkü arkadaşlar şöyle düşün. Üst koridor var diyelim. Orman var. Siz alt koridora gank attınız. Üst koridor ormanınız varsa üst koridor ormanınız gidebilir ve alt koridoru rakip ormancı clearladıysa attığınız gank bir de boşa giderse boşu boşuna iki camp kaybetmiş oluyorsunuz ve çok geri düşüyorsunuz. Aynı şey burada geçerli. Şu an Lee Sin camplerini almadan gank attı. Üst tarafta da campleri var. Üst tarafa giderse alt koridoru kaybedecek. Yapabileceği hiçbir şey yok. Şu an bayağı sıkıntı Lee Sin için. Bak Lee Sin redini alıyor. Sadece buff'ları alıp level atlıyor bu arada. Jungle kesmiyor. Bakın yine. Mesela şu an üst koridora gidiyor. Neden? Bak hiçbir mantığı yok. Bak gitti. Ne oldu? Bak hiçbir mantığı yok. Sadece yürümek için yürüyor. İzleyelim. Bakın 2 ve 2 kaybederler şu an. Hiçbir şekilde kazanma şansları yok. Gördünüz mü? Şu an mesela hani Volibear'a kule dive mi atacaksınız? Nasıl? Bakın hatta rakip takım dive atar şu an bunlara. Şu an küfürleşiyorlar bu arada. Yiğit Emre bak. Ne yapıyor oğlum bunlar? Aa! Oğlum Warwick ulti falan atsana, kessenize şu adamları, niye kesmiyorsunuz? Kafayı yiyeceğim. Ah. Niye kesmiyorlar? Aha. Oğlum Lee Sin'le Kayle ne yapıyor? Ne oluyor oğlum bu oyunda? Zihnimi kaybettim. <laughs> Kayle öldü. <laughs> Kayle ölecek. <laughs> Lan bas ultiyi Warwick, ulti at ne olur ulti at. Ha, güzel. Volibear attı. O Yiğit Emre jungle'ını kesiyor. Kayle çok fena küfür ediyor bu arada. Aha 6. seviye oldu. Bakalım insekleri. Bir kere arkadaşlar şöyle diyeyim. Bu elodaysanız Lee Sin falan filan oynamayın. Daha basit şampiyonlar oynamanız. Mesela Jarvan oynayın gidin. Gidin Jarvan oynayın bu eloda. Ciddiyim. Lila'yı metadaymış bilmem neymiş. Onları öğrenmeye uğraşmayın. Zor şampiyon onlar. Siz gidin Jarvan oynayın. Gank atın. EQ ulti falan yapın. Aha Gromp'luğunu almaya başladı. Aman Allah'ım neler oluyor. Başımıza taş yağacak. Jungle dönüyor. Evet üste dönüyor bak. Her zaman gank'e giden adam şu an üste dönüyor. Eşyasını aldı.
Bakın üstte ne kadar zaman geçiriyor. Bakın gördünüz mü? Bak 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 bak. Bak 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 bak. 20 saniye gitti. Yani ne kadar boşa vakit harcadın. Dakika 12. 6 seviye. Kanyon kaç dakika? 20'de 15 16. seviye olmuştu. Bakalım Yiğit Emre kaç seviye olacak? Çok merak ediyorum. Bu arada Kanyon'la eşleştirmem absürt bir örnek. Bunun farkındayım arkadaşlar. Ama hani sonuçta bir fark var ve bu fark hangi seviyede azalıyor falan buna bakacağız zaten. Şimdi Demirelo orman analizi yapıyorum. Bronz falan filan diye bunu devam ettireceğim. Haberiniz olsun. Demirelo'da ormanda yapılan hatalar. Bakın yine mesela az önce Gromp'u zaten kesmişti. Mesela ne yaptı? Blue'yu kesti. Geldi bu patlangaçla atladı atladı bak. Bak geldi. Atladı. Aa Gromp yok dedi gitti Wolf'e. Bak yine boşa zaman gitti. Hani her şekilde boşa zaman harcıyor Yiğit Emre. W max diyor mesela. W fullüyor. Hiçbir anlamı yok W fulllemesinin. <laughs> Oğlum ciddi misiniz? <laughs> Gözlerim. Evet Yiğit Emre. Bir Q kaçtı. Yine yerini belli etti. Bu arada 2 ve 2'yi kaybeder. 10 level adam. Oha. Bakın yine tüm ormanı var. Dümdüz orta koridordan alt koridora koştu. Bakın şimdi. Ve koştuğu yerde takım arkadaşları o kadar güçsüz ki rakip AD carry 126 farm yapmış. Hani koştuğu yerde 3 ve 2 direkt ölürler bu arada. Bakın izleyin. Büyük ihtimal ölecekler. Giderse öldü. Gider lan. Aa gitmedi valla. Şu an gördünüz mü? Bakın. Hiçbir anlam ifade etmeyen yere yine gank atıp tamamen boşa vakit gitti yine. Şu an bu saniyelerde orman dönebilirdi. Rakip takım Yasuo'ya gank atarken burayı belki koruyabilirdi. Tabii ki zor ama yapılabilirdi. Zaten 3 level 3 seviye fark açılmış ormanda arkadaşlar. Bu arada dipnot şunu söyleyeyim. Diğer bizim profesyonel maçlarda oynayan oyuncuları analiz ettiğimizde dakika 16'da 17'de insanlar 12-13 seviye oluyor. Yani şöyle düşünün. Yiğit Emre'ye 3 seviye fark atan adam bile iyi bir ormancıya karşı otomatikmen 2-3 seviye geri düşüyor. Yani bu ne demek? Yiğit Emre şu an dakika 16'da 6 seviye fark yemişti. Hatta biraz daha iyi oynayacaktı. Büyük ihtimal 7 level 8 level fark açacaktı. Bu arada ciddiyim, bu olacaktı yani. Camp falan hiçbir şey aldırmazdı yani ormanda.
Bakın yine hiçbir şekilde orman dönmek yok. Kuşların yanından gidiyor, golemlerin yanından gidiyor. Sadece gank ve atılan ganklerin bir tanesi Kayle'a atılıyor. Diğerleri karşı takımın en güçlü koridoru, alt koridor, oraya atılıyor. Şu an yani gerçekten her şey yanlış. Baştan sona her şey yanlış. Fulllenen skill W fulleniyor, sonra E max diyor. Siz şu an görmüyorsunuz ama önce W sonra E max diyor. Yani fullüyor. Hiçbir anlamı yok. İkincisi jungle orman dönülürken can çok azaldı. Üçüncüsü şu an hani maçta ne olduğunu ne bittiğini ben bir bok anlamadım yani. Bu maç nasıl buraya geldi? Dakika 18, 8. seviyeyiz. Aman Allah'ım. Şu an neden ulti atmadın Kayle diyor büyük ihtimal. Aha Kayle'a bak, damage atmak için ulti attı. Oğlum Yasuo falan biliyor yalnız ha. Ciddiyim. Evet. Yiğit Emre doğdu. Hemen gidiyoruz. Gitti gitti gitti. Ona %100 gitti. %100 gitti. Aa gitmedi lan. Yiğit Emre kendine hakim olabiliyor. Normalde o Q'lar gidilir. Bakın takım arkadaş bu arada şu an 9. seviye olmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi takım arkadaşlarının yani kendi koridorlarının çok fazla lane'inden XP alıyor. Yani bu seviye atlamasına çok yardımcı oldu. Ama bu da ne demek? İşte atıyorum top lane'de 2 level fark olacakken 1 level fark atmış Kayle. İşte ne bileyim AD carry 10 level olacaksa belki 11 olacaktı gibi gibi farklar yarattı. Orta koridorda kuleye vuruluyor. Bakın yine orman kesmek falan hiçbir şekilde umurumda değil. Mesela şu an buraya koşuluyor. 4 vs 2 olan bir yere yardıma gidiliyor. Hiçbir anlam ifade etmeyen bir yer yine. Bakalım burada ne olacak? Çok merak ettim ben. Zed fark etti Lee Sin'i. Ve burada Lee Sin yine öldü. Tekrar söylüyorum. Şu an burada ölmesi, gameplay'i, yakalanması, işte Q kaçırması, ulti atması falan hiçbir şey önemli değil arkadaşlar. Buraya gelmesi bile zaten direkt çok büyük yanlış. Bu takım arkadaşları kaçmış. Bunlar kaçmışken rakip takım da oradayken mesela ejder alabilir, kendi ormanına dönebilir, rakip kuşlar alabilir vesaire vesaire bir sürü şey yapılabilir. Ama en kötü seçeneği seçiyor Yiğit Emre sağ olsun. Bize de içerik çıkartıyor. Yiğit Emre yine üstte bayağı bir zaman harcıyor. Üçlü kuvvet alıyor galiba. Bakın dediğim gibi en büyük farkı söyleyeyim size. İzlediğimiz profesyonel oyuncular döndüğü orman kemplerine göre baskın yapıyor veya baskın yapacağı koridora göre orman kempi dönüyor. Yiğit Emre canı istediğine göre dönüyor. Ve bunu büyük ihtimal atıyorum bir plata kadar falan böyle devam edecek bu. Büyük bir ihtimalle. Bakalım göreceğiz. Bakın Q tuttu mesela. Şu an oraya gitmesi direkt intihar. Ama gidiyor. Bakalım Warwick'ten bir ulti yedi. Direkt orada Yiğit Emre öldü. Takım arkadaşları fena değil. O Lux tekledi onu.
Oha. Kai'Sa bu arada, bakın Kai'Sa bu arada oynamayı biliyor. Yaptığı farmdan bile belli. Kai'Sa mesela o kadar olay var. Gitmiyor. Ne yapıyor? Geldi buraya. Kai'Sa oynamayı biliyor. Yiğit Emre tekrar doğdu. Bakın yine üstte çok fazla zaman harcıyor. Belki yazı yazıyor. Belki başka bir şeyle ilgileniyor. Bilmiyorum. Ama bu tarz şeyler yaparsanız zaten lig atlayamazsınız arkadaşlar. Bu tarz şeyler yapın. Ama eğlenmek için oynuyorsanız problem yok. Ama bu tarz şeyler yapıp aa neden ben elo kasamıyorum diyorsanız çok büyük sıkıntı, kasamazsınız. Çünkü oyunu ciddiye almamış oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Yiğit Emre yine öyle geziyor. Bakın orman dönmek asla yok. Gördüğünüz gibi. Kyle dönüyor. Kyle bayağı iyi yapıyor şu an. Orman dönerek. <laughs> Smite attı. Kyle'a sinirlenmiş büyük ihtimal. Yiğit Emre. Bakın Kyle'ın farmlarını falan alıyor. 3 kişi bakın. <laughs> 3 kişi şu an alt koridoru ittiriyorlar. Bunun anlam ve önemini anlamış durumda değilim. Rakip takımda şu an Baron'a girse ne yapacaklar? Çok <laughs> merak ediyorum. Hiçbir şekilde teleport yok. Yiğit Emre alt koridoru kuleye vuruyor. Takım arkadaşları base'larken. Ve Kai'Sa gelip Yiğit Emre'yi tekliyor. Burada Yiğit Emre bir kere daha öldü. Şöyle ilerletelim hemen. Orman kemplerini falan. Bakın <laughs> şu an ne yapılıyor mesela? Şu an buraya niye gitti? Niye geri döndü mesela? O wave'i ittirmek, o Lee Sin'le nasıl ittirebilir ki o wave'i mesela? Anladınız mı? Olay bu mesela bak. Şöyle düşünün. Şu an şuraya neden gidiliyor arkadaşlar? Bak geldi buraya. Ah bir anda aa büyük minyon varmış deyip geri dönüyor. Hani bu <laughs> büyük bir sıkıntı yani. Anlamadım gerçekten. Bundan sonrakinde bronz konuğu yanıma alayım mı? Analizini yaptığım arkadaşı yanıma alıp Discord'a alıp mı analiz yapayım yoksa tek başıma mı? Onu da yazarsanız yorumlara sevinirim arkadaşlar. Aa tek yedi. Burada yine öldü Yiğit Emre. Burada maç bitti zaten bundan sonra ya. Bakalım şöyle. Bu arada hala kazanma şansları var biliyor musunuz? Para farkına bakın ve hani şu an Yiğit Emre bu kadar geride olmasa bu maç gerçekten winnable, yani kazanılabilir bir maç. Çünkü şöyle düşünün, para farkı inanılmaz büyük değil yani bu kadar intlemelerine rağmen. Çünkü Yasuo falan bayağı fed olmuş. Yasuo'nun itemleri de bu arada bayağı yanlış. Hani can çalması hiç yok. Oğlum ne yapıyor? Aa. Yakalanıyordu. <laughs> Baba Yiğit Emre'ye bak ne yapıyor bak.
Bak bak. <laughs> Yedin ultiyi. Aha. Öldü ki. %100 öldü. Zed niye flash atıyorsun oğlum? R'ye geri dönebiliyorsun zaten. Niye flash attın? What the fuck? Burada da arkadaşlar maç bitiyor. Umarım eğlendirebilmişimdir. Umarım hataları söyleyebilmişimdir. Ben size şimdi dipnot olarak hataları bir bir hemen söyleyeyim. Ondan sonra da videoyu kapatalım. 1. Orman dönerken kayıtlamadığı için inanılmaz fazla canı azaldı. Orman kemplerin döneceği zaman, orman kamplarını dönerken hangi kampı kestiğinde level atlayacağını bilmediği için 3 camp almasına rağmen 2 level kaldı. Onun dışında scuttle falan alırken hani mesela scuttle almaya gittiği zaman çok az canı vardı ama yani o sırada herhangi bir şekilde ormancı gelip onu kesebilirdi. Onun dışında baskın yaptığı yerlerde baskından kill çıkartma ihtimali olan bir tane bile baskın yokken ona rağmen gitti ve bunların hiçbirine gidilmemesi gerekiyor. Orman dönülmesi gerekiyor ve baskın yapmaya gittiği yerlerde hiçbirinde ama hiçbirinde ormanını kesip gitmedi. Dümdüz üstünden yani base'den karşı top lane'e üst koridora tıkladı ve gitti. Çok büyük hatalar. Bunları yapmaması gerekiyor. Siz de yapmamanız gerekiyor. Umarım öğretici olmuştur. Siz istediniz, ben de yaptım. Yani bu tarz bir şey. Bronz elosu gelecek ve bunu tüm koridorlarda yapmayı düşünüyorum. Atıyorum işte orta koridor, demir orta koridorla işte bronzun farkı, işte ne bileyim demir orta koridorla challenger'ın farkı gibi şeyler. Bakın bu arada dakika 30 daha 10 level, işte 14 level falan. Bunu dakika 20'de, 20 çok fazla diyelim. Hadi 25'te falan dakika hani 14 level falan oluyorlar zaten. Ki bu arkadaşlar çok fazla kill, assist, XP'si almasına rağmen böyle oluyor. Camp'lerden o kadar çok XP almıyorlar. 40 kill var yani. Çok fazla. O yüzden de bu elo'dan çıkmak bu şekilde zor arkadaşlar. Eşya tercihlerini doğru yapmanız gerekiyor. Pro Build tarzı sitelere bakıp orman camp'i nasıl dönülür bakmanız gerekiyor. Vesaire vesaire. Umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben açıkçası hem eğlendim hem öğrettim diye düşünüyorum. İnşallah öğretebilmişimdir. Kendinize iyi bakın. Bay bay.